Recep Tayyip Erdoğan Bakara yüz elli beş ayetini okudu. Ee, onunla ilgili bir video yapmıştım dün. Bu ikinci bir video. Ee, Bakara yüz elli beşi kısaca anlatalım. Ne diyor? İşte sizi canlardan, mallardan eksilteceğiz. Çalışmalarınızın karşılığını vermeyeceğiz. Ee, üçüncüde ne diyor? İşte e, sizi aç bırakacağız. Şimdi bakıyorsun millet aç mı? Aç. Çalışmalarınızın karşılığını vermeyeceğiz diyor. E, çalışmaların karşılığını alamıyor millet. yüz elli euro asgari ücret var Türkiye'de. yüz elli euro. Afrika'da bile üç yüz doları geçti e, asgari ücret. E, Almanya'da bin beş yüz euro asgari ücret ama onu e, Suriyeliler alıyor böyle yer süpüren. Öyle bin dört yüz bin beş yüz euro asgari ücret yok Avrupa'da. Bir Alman, bir İtalyan, bir Fransız e, işe başladığı zaman en az iki bin beş yüz euro ile üç bin euro ile işe başlıyor. Bunlar internette var bu fiyatlar. Şimdi dünyada medeni uygar ülkeler vatandaşını daha iyi yaşatmanın peşinde koşarlarken bizde Recep Tayyip Erdoğan çıkıyor, e, sizi diyor aç bırakacağız diye Bakara yüz elli beşi okuyor. E, sanki ülkeyi yirmi yıldır Bakara yüz elli beş yönetiyormuş gibi. E, bunu e, empoze ediyor halka. Ben zaten bekliyordum, e, her zamdan sonra bir Bakara yüz elli beş patlatıyorlar. İşte Twitter'dan, oradan buradan. Şimdi yılbaşına bir Bakara yüz elli beş daha gelir mutlaka zamlardan sonra. Şimdi e, bir de şöyle bir durum var. Yani ben ateistim. E, Türkiye'de deistler var. E, A K P'nin sayesinde. E, bayağı bir arttı. Kendileri iki bin on sekizde bir e, araştırma yapmışlardı. İmam Hatiplerde deist sayısı korkunç derecede artmış. E, Ermeniler var, Rumlar var, Yahudiler var. Var oğlu var yani. Kızılderili bile belki vardır araştırsanız bir tane iki tane. Peki bu Bakara yüz elli beş niye bize uygulanıyor? Bu Müslüman için değil mi bu? E ben inanmıyorum. İnanmak zorunda. Laik bir ülke burası. Ben ateistim. kırk yıldır ateistim ben. Ben A K P'li ateist olmadım. Yani bu Bakara yüz elli beş niye bana uygulanıyor? Niye ben aç bırakılıyorum? Sonra bir de şöyle bir şey var yani. Bir tanrı var. Tamam, yani anladık. Sen o tanrıya günde beş defa ibadet ediyorsun. İbadetine de saygın var. Peki bu tanrı sadist mi ya? Niye seni aç bırakıyor? Ya bak bunu soruyorum yani ben. Şimdi burada bak hakaret yok, küfür yok. Sen bir tanrıya ibadet edeceksin günde beş kere hem de. Hacca gideceksin. İşçinin sigortasını ö-, ödemeyeceksin burada. Maaşını ödemeyeceksin. Onu on altı saat çalıştıracaksın. Sonra hacca gideceksin, vereceksin orada Yahudi'ye parayı. Hac dediğin o. Ondan sonra Amerikan başkanı geliyor. E, her sene Suudi Arabistan kralından alıyor ciroyu gidiyor. Yani değil mi yani şimdi beni niye aç bırakıyorsun? Benim sevdiklerimi niye öldürüyorsun ya? Canlardan mallardan eksilteceğiz diyor. Bakara yüz elli beş. Can ne demek ya? Patlıcan mı bu?